Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiye bir takım sorular soracağız ve onunla ilgili itiraflar almaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle hayatı genel anlamda nasıl, neler olup bitiyor? Ee, bu enerjinin içerisinde sizin de enerjinizin bir dahli olabilir arkadaşlar. Tamamen sizden bağımsız bir konuda olabilir. Genel anlamda şu anda nasıl bir psikolojiden, nasıl bir durumdan geçiyor? Ona bakacağız öncelikle ilk sorumuzda. Hayat. Evet, bazı şeyleri bırakmayla ilgili bir mücadelesi var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Bazı şeyleri geride bırakmaya çalıştığı bir süreçte olabilir. Bazı şeyleri geride bırakmaya çalıştığı halde bırakamadığı bir dönemden geçiyor olabilir arkadaşlar. Ba- çok fazlasıyla kafaya taktığı bunlar düşünceler de olabilir aynı zamanda. Takılı kaldığı korkular, saplantılar. Ee, bırakmakta zorlandığı bir şey var sanki. Fakat buna dair özellikle hayatında daha bir sanki hani bir duruma daha optimist bir bakış açısıyla, daha iyimser bir bakış açısıyla geçmeye çalıştığı ve kötü düşünceler, işte korkular vesaire bunları geride bırakmaya çalıştığı bir süreçte gibi gözüküyor. Hayatında bu dönem aynı zamanda çok önemli gelişmelerle ilgili bir beklenti içerisinde olabilir. O yüzden öncelikle bir tarotumuzu seçelim arkadaşlar. Şu anda hayatında Sanki bir süreden beri beklediği önemli bir gelişme meydana geliyor olabilir. Özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir. Beklediği yol, gözünün yollarda olduğu bir gelişme, bir haber var arkadaşlar. Ve bu bir süreden beri sanki böyle bir kış uykusu moduna yatmış gibi. Ee, ve buna dair dediğim gibi sanki beklediği gelişmeler e, olabilir. Ya da şöyle söyleyeyim, bunu umutla en azından şu an için bekliyor ve en azından daha iyimser bir bakış açısı var gibi. Hani geçmişte ya kesin olmayacak bu dediği şeye daha iyimser bakanlar, daha neden olmasın ki diye bakanlar, umutla bakanlar olmakla birlikte bir kısmı hatta bu gelişmeyi yaşıyor ve şu an için bunun haberlerini alıyor olabilir. Aynı zamanda yine bir takım durumları dediğim gibi en başta geride bırakıp yeni bir başlangıçlar yapma. Yani en basitinden şöyle düşünün, tamam sigarayı bırakıyorum deyip tamam sigarayı bırakması ve sigarasız bir hayata doğru ilerlemesi gibi bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Tekrar diyorum bakın, Genel itibariyle zaten e, işine yaramadığını ya da takılı kaldığı şeyleri bırakıp yeni başlangıçlar yapmak gibi bir durum içerisinde ve bunun dışında da umutla beklediği bir şeyler var ve bu umutla beklediği durum e, bir süreden beri bir kış uykusu modunda olabilir. Yani eli kulağında böyle bekler vaziyette olabilir. E, bu bekleyişle ilgili birazcık daha umudunun arttığı, belki bununla ilgili sinyaller aldığı, hatta kimilerinin gerçek anlamda bu gelişmeyle ilgili haber alabildiği bir kutlama havasında, e, e, bir işte müjdenin gelmesi gibi bir süreçten geçiyor olabilir karşınızdaki kişi. Peki, şimdi birebir sizinle ilgili hislerini soracağız. Seninle ilgili hissediyor. Şimdi bir kere bu kişinin hayatında, e, kimileriniz için öncelikle konuşuyorum arkadaşlar ama önemli bir enerji olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten e, hayatına dokunmuş olabilirsiniz bu kişinin. Yani size karşı hissettiği hisler, e, sizi işte ne bileyim o gün görebilmek, hayatındaki yeriniz, buna çok önem veriyor ve kendisinde e, daha pozitif bakma, daha e, hayata tutunma, örnek veriyorum. Daha böyle ne bileyim morali bozuktu, siz hayatına girdiniz. E, bugün ya da zamanında tanıştığınız zaman öyle söyleyeyim ve bunun etkilerini hala hissetmekle birlikte hayatında önemli bir yeriniz olduğu hissiyatı içerisinde bu kişi arkadaşlar ve güzel anlamda, pozitif anlamda olduğunu düşünüyorum. Ama yine kartlarınıza bir bakalım. Evet. dokuz sayısı önemli. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kişiyle özellikle onda hissiyatına baktığımız zaman aranızda gerçekten e, sezgisel anlamda, tinsel anlamda, ruhani anlamda çok önemli bir bağ var gibi gözüküyor. Hoşlanma, iki insanın birbirine kendini yakın hissetmesi, tabii ki tanışıklık sürecinize göre kim, kiminizin işte sevgi, aşk, anlatabiliyor muyum? Yoğun duyguları ve gerçek anlamda ve özel, yani ruhsal anlamda bir bağ hissedecek şekilde aranızda bir bağ var ve karşınızdaki kişi de bunu hissediyor gibi. Hatta sizi rüyalarında görüyor olabilir, sizinle ilgili hayalleri olabilir bu kişinin.
Fakat bununla birlikte bu kişi bakın hayatını e, somut anlamda değiştirip dönüştürmekle ilgili bu kişi biraz özgürlüğüne düşkün biri olabilir. Bu kişi güçlü durmayı seven bir karakter olabilir. Kendi kendine yetmeyi seven bir karakter olabilir. Ya da en azından insanlara karşı böyle bir görüntü vermeyi seven bir karakter olabilir. Ee, ilişkiler konusunda bakın sizinle ilgili güzel, hoş, pozitif anlamda yine dediğim gibi, dediğim gibi duygusal bir yapısı var. Sizinle ilgili duygular olduğunu görüyoruz. Fakat burada yani bu ilişkiye başlamak, küsseniz barışmak, bir üst aşamaya çıkarmak, her türlü hepinizin senaryosuna göre bağımsız enerjiden birliktelik enerjisine doğru dönüşmekle ilgili birazcık daha sanki düşünmeye ihtiyaç duyan, birazcık daha bu konuyu gözden geçirmeye ihtiyaç duyan, evet güzel duyguları olan ama dediğim gibi bu başka bir duruma doğru evrilecek mi ile ilgili daha biraz daha e, yolunu tam anlamıyla bulamamış bir his durumu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki e, düşünceleri ne, zihninden geçenler ne? Şimdi zihninde şu var arkadaşlar, sizinle ilgili çok güzel düşünceler var, çok güzel mutluluk getirici işte duygularla birlikte e, durumlar var. Fakat burada biraz gerçek duygularını gösterip göstermemekle ilgili zihninde, e, zihninden e, gücünü toplamak, buna cesaret etmek e, ve edememek arasında bir gelgit durumu olabilir. Ve zihni şu an için mantığı kendine göre duygularını en azından, en azından biraz daha perdelemesi gerektiğini kendisine telkin ediyor olabilir. Aranızda iletişim olsa bile arkadaşlar, aynı ortamda bulunma ihtimaliniz varsa E, bu kişi ya çok dalgacı ya çok umursamaz davranıyor olabilir. Ya da ne bileyim sanki arkadaşınızmış modunda havadan, sudan, eğlenceden o tarz bir iletişim olan bir karakter olabilir. Aslında gerçek anlamda duygularını e, biraz ya da işte bazı insanlar vardır ya hani böyle bir e, birbirleri didişirler, birbirlerini yer bitirirler. Halbuki aslında söylemek istedikleri duyguları farklıdır. Özellikle bizim muhteşem Türk dizilerinde bu konulara çok değinirler. İşte öyle bir durum olabilir aranızda. Özellikle iletişimi olanlar için arkadaşlar. Ya da e, siz olmasanız bile, sizinle aynı ortamda olmasa bile, sizinle iletişim olmasa bile çevreye çok farklı bir görüntü veren, çok farklı umursamaz, haylaz, işte ne bileyim erkekse işte çapkın e, ya da çok işte e, dalgacı vesaire gibi bir görüntü veren, konuşmalar hep bu şekilde olan biri olabilir karşınızdaki kişinin. Halbuki burada hem hayata geneli itibariyle belki de böyle, özellikle de size karşı gerçek duygularını saklaması gerektiğini düşünen şu an için bir zihni var gibi gözüküyor. Çünkü özellikle zihinsel anlamda, mantık anlamında, bakış açısı anlamında birazcık açıkçası e, cesaretten yoksun bir e, zihin yapısı var. Ne demek istiyorum? Şöyle düşünüyor, düşündükçe kendini cesaretsizlendiren e, bir takım çıkarımlara varıyor olabilir. Mesela düşündüm de belki de hayatında biri var gibi bunu düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu cesaret eksikliğinden dolayı zihni şu an için kendisini, gerçek duygularını, tekrar ediyorum bunu bazıları hayatının genelinde de böyle bir e, imaj belirlerler. E, daha çok saklaması gerektiğini düşünen bir bakış açısı var gibi. Peki başkalarına siz ve aranızdaki enerjiyle ilgili neler anlatıyor? Size karşı olan duygularıyla ilgili. Evet, bu kişi arkadaşlar çevresini, akıl almak istediği kişilere, dertleşip içini dökmek istediği kişilere sizi çok fazlasıyla özlediğini, ister geçmişiniz olsun ister olmasın, yokluğunuzu ya da konuşmamanızı ya da birlikte bir durum içerisinde olmamanızı ya da bir dakika görmesem özlüyorum şeklinde, illa aranızda kötü bir şey olmak zorunda değil. Her türlü bir kayıp ya bir tam olarak ulaşamama ya bir mesafe durumu hissettiğini çevresindeki insanlara anlatıyor. Onlardan rehberlik almaya çalışıyor. Onlarla dertleşiyor olabilir. Bir kayıp duygusu ya da bir e, Ne bileyim işte sizin tarafınızdan ilgisiz bırakılmışlık, sevgi görmüyormuş ya, ya da yeteri kadar görmüyormuş ya da dediğim gibi aranızda bir şeyler güzel gibidir ama bir an görmesem özlüyorum gibi bu kayıp, özlem, eksiklik duygusunu başkalarına anlatıyor sizinle ilgili hissettiği. Sizi anlamaya, çözmeye çalıştığını anlatıyor olabilir. E, beni istiyor mu? Şimdi bugün soğuk davrandı, acaba ne demek istiyor? Bunu anlayamıyorum. E, diyenler olabilmekle birlikte, çözmeye çalıştığını anlatmakla birlikte aynı zamanda özellikle geçmişiniz varsa arkadaşlar, geçmişiniz olsun olmasın, hmm, anladı herhalde beni istemediği için böyle davranıyor. Ya da beni affetmeye niyeti olmadığı için böyle soğuk davranıyor. Bana ilgisiz gibi de kendi çıkarımlarını, hani sizi anladığını anlatarak, düşünerek anlatıyor olabilir. Yani düşündüm de onun yerine kendimi koydum da empati kurdum da demek ki beni istemediği için böyle davranıyor. Ya da bana çok hala kızgın olduğu için böyle davranıyor gibi anlatıyor olabilir. Ve sizi hayatının bir parçası ve bir ikiz aleviniz olarak gördüğünü anlatıyor arkadaşlar. Ve sizinle bakın yeni bir aşka başlamakla ilgili beklentileri olduğunu anlatıyor. Ama hele hele ayrılık sürecinden geçiyorsanız, hayatında şu anda başka biri oluyor olsa bile bu kayıp duygusunu artık geride bırakmak için bunu yaptığını anlatıyor olabilir. Geçmişiniz olduğu ve olan kişiler için bahsediyorum arkadaşlar. Kılıç dokuz. Ama size bakın pişmanlıklar içerisinde. Bir kere bu kişi geçmişi olanlar için şu an hayatında biri olsun olmasın arkadaşlar. Çok büyük pişmanlıklarla, kayıp duygusuyla, ben ne yaptım yüzleşmesini çok fazla yaşadığını ve bu kayıp duygusunun kendi hataları yüzünden olduğunu başkalarına anlatıyor olabilir. Tabii ki onu kaybettim çünkü benim hatamdı. Bunu şimdi yine farkına varıyorum. Çok fazlasıyla anlatıyor olabilir. Hayır, geçmişiniz yoksa şöyle diyor, ona karşı büyük bir hislerim var. Onun yokluğunu çok fazlasıyla hissediyorum. Ama sanki olmayacakmış gibi, aramızdaki mesafeler hiç kapanmayacakmış gibi hissediyorum diyor sizi başkalarına anlatırken. Peki diğer faktörlere bakalım.
Evet, bakın bu kişinin arkadaşlar sizinle konuşmak istediği, açık açık konuşmak istediği ama bu ile, kiminiz için iletişimsizlik vardır aranızda. İşte iş, para, eğitim, kariyerden tanışıyorsanız sadece e, belli işte kurallı cümleler vesaire konuşuluyordur. Ya da dedim ya, bu kişi yine iletişiminiz varsa e, çok böyle ya da iletişiminiz olsun olmasın dalgacı, çok farklı bir imaj, iletişim imajı dışarıya veriyor olabilir hem size hem çevresine karşı. Fakat aslında bu görünenin altında bu kişi sizinle gerçek anlamda gerçek niyetlerini tam olarak şu an için konuşmuyor gibi gözüküyor. Gerçek duygularını, anlatmak istediği duygularını saklıyor gibi gözüküyor. Ve bakın yoğun duygusal bağ hissediyor sizinle ilgili ve sizinle ilgili siz farkında olmadan arkadaşlar birlikte olabilmenizle ilgili, ne bileyim işte duygusal romantik teklifin yaşanması, bunun kabul edilmesi, bir araya gelmenizle ilgili açıkçası hayalleri olduğunu söyleyebilirim bu kişinin. Burada birazcık kimlerin hayatında dişil ve yüksek bir enerji etkili olabilir. Arkadaş çevresinden, aileden etkili olabilir. Biraz bu kişiden bir rehberlik alıyor olabilir arkadaşlar. Biraz bu kişiden aldığı akıl ya da yetiştirilme tarzı bir anne figürü ise bunlardan da etkileniyor olabilir gibi gözüküyor. Ya da bir abla vesaire, abi, abla, tabii kadın erkek kavramı yoktur biliyorsunuz. Tarotta eril dişil vardır ama dişil bir enerji. Böyle birinde etkisi var gibi gözüküyor aşk hayatında. Ama dediğim gibi sakladığı, kimilerinin alaycılık, kimilerinin e, böyle mantıklı konuşmalar, bir soğukluk, asıl anlatmak istediklerini anlatmadığı bir suskunlukla e, perdelediği, tam da perde var bakın, aslında e, romantik bir takım gelişmelerin olmasını istediği hayalleri var sizinle ilgili. Peki diğer e, sorumuz neydi? Peki ne yapıyor şu anda?
Evet. Şu anda yaptığı arkadaşlar sonsuz olasılıkları düşünmekten, sonsuz seçenekleri düşünmekten, sonsuz şunu yaparsam bunun sonucunda böyle olabilir demekten ve kimilerinizin arasında fiziksel anlamda da mesafeler olabilir bu arada. Ayrı şehirler, ayrı ülkelerde yaşıyor olabilirsiniz. Biraz bir kafa karışıklığı, biraz bir sıkışmışlık duygusu, adım atmakla ilgili zorlanma, aslında bu adım atmayı isteme fakat çaresizlik hissiyatı. Dedim ya, seçenekler arasında ya da olasılıklar arasında kaybolduğum hissiyatıyla şu an için böyle bir adım atmayan, eyleme geçmeyen bir tavır içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın dedim ya, ayrı yerlerde yaşıyor olabilirsin. Ayrı şehirler, ayrı ülkeler olabilir. Bu kişinin iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili ya sıkıntıları ya bir takım hedefleri olabilir. Ve bunlar yine ve bunlarla ilgilenmek durumunda olduğu ya da bu seçenekleri de gözden geçirmek durumunda olduğu bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Ya da işte ayrı bir şehirde bir kural, kurulu düzeni varsa orada devam etmeye, devam ettiği bir süreçte olabilir. Bakın sanki sıkıştığı bir düzen ya da kurmaya çalıştığı ama sizin aranızda sıkıştığı bir düzen var gibi. Ne demek istiyorum? Farklı bir şehirdeyse nasıl şehir değiştireceğim? O, o nerede, ben neredeyim? E, aileler araya giriyorsa örnek veriyorum. E, ailesiyle hala işte orada kalmaya devam etmek. E, oradan bir çıkış görmemek. Ya da işte işsizdir, iş, para, eğitim, kariyerle ilgili hedefleri vardır, sıkıntıları vardır. Önce oralarda halletmesi gerektiği şeyler vardır ve siz ve bu, bütün bu durumları incelediği zaman yine sıkışmış hissediyordur. Ama her halükarda arkadaşlar bu kişi şu an için dediğim gibi sizinle bir araya gelme konusunda, bütün olma konusunda, elleri birleştirme konusunda öyle kendini tırnak içerisinde acıma meyilli, böyle bir çaresi yokmuş gibi seçeneği, yani yapacak bir şey yokmuş gibi kendine acıya, acıyan, tırnak içerisinde acıyan tabii, durağan bir enerjisi var. Tutkuları var sizinle ilgili, arzuları var bir araya gelmekle ilgili. Ama şu anda hayatında başka bir hedefin peşinden koşuyor olabilir. E, dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyer. E, fakat başka belki de konularda, dış hayatta çok böyle kendine güvenen biriyken sizinle bir araya gelme konusunda şu anda sıkışmış bir enerjiyle hareket ediyor. Daha doğrusu tam olarak hareket etmiyor gibi.
Kimileri özellikle zaman zaman gaza gelip, zaman zaman böyle tutkularıyla coşup size şöyle bir kur yapıp kendini geri çekenler de olabilir bu arada e, arkadaşlar. Bunu birebir yansıtıyor da olabilir. Ama genel anlamda ne yapıyor derseniz bir sıkışmışlık duygusuyla bütünleşmenin yolunda aslında e, istemeden belki de engel koyuyor gibi. Peki aslında ne istiyor? Şu an için isteği ne? Evet, bakın. Sizinle birlikteliği istiyor arkadaşlar. Bakışıyorsanız başlamak, küsseniz barışmak, ilerlemek, aranızda bir iletişim olsun. Bunları istiyor. Sizinle iyi enerjiler alma, verme, mutlu anların paylaşılması, bir partnerlik içerisinde olabilmeyi istiyor bu kişi. Fakat buraya giderken, buraya giden yolda akıllı ve planlı bir şekilde ilerlemek istiyor. Hesap kitap yapmadan ilerlemek istemiyor. Geçmişi varsa örnek veriyorum sizle ya da başkalarıyla yaşadığı hataları tekrar yapmak istemiyor. Ders çıkararak ilerlemek istiyor. Çevresinde değer verdiği, aklına değer verdiği, tecrübelerine değer verdiği kişilerden de bir şeyler öğrenerek, akıl alarak, dediğim gibi evet bu ilişkiyi istemek ama burada planlı, programlı bir şekilde ilerlemek istiyor gibi. Evet, sonlara doğru sesimiz yine. Bakın yani çok büyük tutkuları var sizinle ilgili, arzuları var, heyecanları var. Fakat bunları e, de hem akıl alarak hem de dediğim gibi tecrübelerden yararlanarak sanki bu amatör, e, ne denir ona, e, tırnak içerisinde tecrübesiz, tırnak içerisinde ergen, e, heyecanlı, istediği kadar tecrübesi olsun geçmişte ama bu duyguları bir tırnak içerisinde yine öğretmen enerjisiyle e, görmüş, geçirmiş, öğrenmiş, ders çıkarmış bir e, modda ilerletmek istiyor gibi. Ama bakın her halükarda aranızda romantik bir teklifin yaşandığı, duyguların açıklandığı bir birliktelik olmasını çok istiyor.
Evet. O yüzden bu plan süresince bakın plan yapmak ne demektir? Yolda plan e, genelde yapılmaz. Genellikle yola çıkmadan plan yapılır arkadaşlar. Dolayısıyla bu planı yapana kadar, düşünüp taşınana kadar, akıl alana kadar vesaire bunların hepsini bir gözden geçirene kadar Kupa dörtlüsü kartıyla şu an için uzak durup öncelikle planını programını yapıp akıllıca kararlar almak e, ve daha sonrasında bunlar eşliğinde sizinle bir arada olmak ama en nihayetinde sizinle olmak istiyor. Peki, özgür iradelerle değişebilmekle birlikte olası gelecekte ne olabilir? Açıkçası <clears throat> arkadaşlar karşınızdaki kişi sizinle yeni başlangıçları çok fazlasıyla düşünecek. E, ilişkiye başlamak işte yine senaryonuza göre aynı şeyleri söylemeyelim. Ve e, bir şeylerin iyileşmesini, e, tabii ki geçmişiniz varsa ve yaralandıysanız öncelikle böyle bir iyileşme sürecinin geçmesini ama her halükarda aranızdaki durumun iyileşmesini, yeni başlangıçların olmasını isteyecek gibi gözüküyor. Ve açıkçası bakalım buna e, son karta tarotumu seçtikten sonra geçeceğim arkadaşlar. Cesaret toplamaya çalışacağı bir süreç olacak. Bakın yeni başlangıçları yapmak ve yapmamak arasında biraz daha düşünmek, az önce de kupa dörtlüsü çıkmıştı. Birazcık daha plan programlı gitmekle hemen yeni başlangıcı yapmak arasında bir e, gelgit enerjisi olacak. Hazır hissediyorum, hissetmiyorum şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Yine dört. Fakat bu sürece geçmeden önce bakın hala biraz daha yine en azından bir süre daha kendini kapatmak, tırnak içerisinde kendini iyileştirmek. Sizle ya da başka biriyle bir ilişkiden çıktıysa yaralarını önce sarmak. Hayır, böyle bir durumu yaşamıyorsa, bunu hissetmiyorsa, daha öyle sizle ve özellikle bir geçmişiniz yoksa da nedir? Benim için iyileştirme her zaman söylerim, illa kalp kırıklığının iyileştirilmesi değil. Bazen duyguların ve mantığın dengelenebildiği sağlıklı bir duygu durumuna, ruh durumuna ve düşünme durumuna ulaşabilmektir. Dolayısıyla bu kişi yol bulana kadar, kimileri yaralarını iyileştirene kadar kendini kapatmak ve korumak isteyecek ve bu başlangıcı yapmak duygusu e, arasında e, plan programla ilerlemek isteyecek gibi.
Son sırada arkadaşlar, bakın iki tane aslan var. Yani biri kaplan, biri aslan ve tılsım altılısı kartı. Bir kart daha seçeceğim. Evet bakın bu kişi size önümüzdeki günlerde tabii ki o kendi hazırlık, plan, program, kendini hazır hissetme bakın süreçleri olduktan sonra arkadaşlar. Ee, en azından bir süre. Bak kimilerinde bu kısa sürer, kimilerinde bir tık daha uzun sürebilir. Ama daha sonrasında bakın eylem olarak sanki bir şeyleri sizinle paylaşmak adına, kimisi için bu özür özür dilemektir, kimisi için çıkma teklif etmektir. Ee, daha böyle kontrol sahibi, daha sorumluluk alan, daha dizginleri ve yapması gerektiği sorumlulukların bilincinde ve buna daha cesaretle adım atan bir eylem süreci olabilir gibi gözüküyor bu kişinin. Yani tamam, madem hissediyorum, kararımda, planımı, programımı da zaten yaptım. Tamam, sorumluluğu alıyorum ve atıyorum ona bir çıkma teklifiyle gidiyorum gibi bir eylemi olabilir önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.